Önce kendimizi tanıtalım sevgili öğrenciler. <clears throat> Mehmet Demir Atmalı, Antep Harbi'nde şehit olan Molla Mehmet Karayılan'ın torunlarındanım ve dedemizin anılarını yaşatmak için Gaziantep Kuvayi Milliye Derneği'ni kurduk. Bu derneğin de ikinci başkanıyım. Evet, bu dersi <clears throat> sizlerle bugün Antep Harbi'ni anlatmaya çalışacağım. Tabii ki biraz mümkün olduğu kadar özetlemek şeklinde olacak. Evet değerli öğrenciler, önce Gaziantep'e İngilizler girdi. Aslında hep <clears throat> Fransızlar üzerine düşünülüyor da İngilizlerden pek bahsedilmiyor. Önce İngilizler Suriye'yi işgal ettiler. Bu Suriye'de daha sonra Kilis'e, ondan sonra Gaziantep'e girdiler. Tabii ki ondan önce <clears throat> Mustafa Kemal 7. Ordu Komutanı 1918 yılında Suriye'de, Suriye cephesinde Mustafa Kemal bir gün Kilis'te sınır boylarında gece <clears throat> Salih Bozok'la beraber dolaşırken Kilis tarafına geliyor. Gece ormanların içerisinde birdenbire yırtıcı bir ses gece karanlığında, dur, kimdir o? Parolanı söyle. Deyince Mustafa Kemal şaşırıyor tabii. Gayri ihtiyari Mustafa Kemal diyor ki parola Mustafa Kemal diyor yani. Sonra o yırtıcı ses bir daha sesleniyor. Diyor ki bizimle dalga geçme. Mustafa Kemal burada ne gezer diyor. Ve o arada Mustafa <clears throat> Kemal o sesi tanır. Çünkü Çanakkale'de daha önce kendisine beraber çavuş olarak savaşan Kanevetçi Mehmet Çavuş'tu. Onun sesiydi. Ve Mustafa Kemal dedi ki Mehmet Çavuş sen misin dedi. Mehmet Çavuş o zaman afalladı. Arkadaşlarına dedi ki paltayı taşa vurduk. Onun için indirin silahları, indirin, indirin dedi. Ve silahları indirdiler gece karanlığında. Yaklaştılar ki gerçekten Mustafa Kemal.
Sarıldılar, elini öptüler, 7 kişilerdi sırasıyla. Mustafa Kemal dedi ki ne geziyorsunuz burada dedi. Tabii ki <clears throat> dediler ki biz Kilis Kuvayi Milliyesiyiz. Burada ne yapıyorsunuz? Biz duyduk ki İngilizler Suriye'den, Halep'ten gelip Kilis'e girecekler, oradan Antep'e girecekler. Biz gözcüyüz, biz arkadaşlarımıza haber vereceğiz. Dolayısıyla İngilizler Kilis'e girerken biz onlarla harp edeceğiz. Silahlarımız var, hazırlamışız. Peki siz adınız ne? Kilis Kuvayi Milliyesi. Peki bu Kuvayi Milliye'yi kim size fikir verdi? Biz kendimiz düşündük efendim. Dolayısıyla <clears throat> genç bir subay olan Mustafa Kemal Osmanlı ordusunda kara kara düşünüyordu. Bu üç kıtaya yayılan bu imparatorluk çöküyordu. Ordular terhis oluyordu ve Mustafa Kemal kara kara düşünüyordu. Nasıl kurtulacak bu devlet diye düşünürken Kilis Kuvayi Milliyesi kendisine ilham kaynağı olmuştu kendisine. Dolayısıyla <clears throat> ağlayacak oldu, boğazı düğümlendi, uzun süre konuşamadı. Dedi ki yahu dedi siz ne kadar güzel düşünmüşsünüz bu Kuvayi Milliye'yi kurmakla dedi. Ve ondan sonra Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra Kuvayi Milliye Teşkilatlarını kurmaya başladı. Çünkü kurtuluş Kuvayi Milliye'deydi. Çözüm buradaydı. Ve <clears throat> Kilis Kuvayi Milliyesi ve Kanevetçi Mehmet Çavuş Mustafa Kemal'i aldılar Salih Bozok'la beraber Mevlevi Hane'ye götürdüler, Mevlevi tekkesine. Orada misafir ettiler ve Mevlevi tekkesinin anı defterine, hatıra defterine Mustafa Kemal Kilisler için çok güzel bir cümle orada yazdı, kullandı, övücü bir cümle. Ondan sonra sabahleyin <clears throat> Mustafa Kemal'i yolcu ederken Mustafa Kemal biraz Mehmet Çavuş'a takılmak istedi. Yani dedi ki, selam verdi. Mehmet Çavuş, parola neymiş? Hani akşam bir hatıra yaşadılar ya. Mehmet Çavuş dedi ki parola Mustafa Kemal efendim. İşaret neymiş? İşaret Kuvayi Milliye dedi. Dolayısıyla aslında yazmış olduğumuz kitabımızın ismi de buradan kaynaklandı. İnşallah çıkacak olan kitabımızın ismi de Parola Mustafa Kemal olacak. Antep Harbi'ni böyle sizlere anlatacağız inşallah. Ve <clears throat> bu arada İngilizler 15 Ocak 1919 yılında Kilis'ten Antep'e girdiler. Aslında Antepler İngilizlere karşı savaşmak istiyorlardı. Fakat bir bilir kişinin yanına gittiler, bir heyet. Onlar da dedi ki İngilizler Osmanlı dostturdu, savaşmaya gerek yoktur dediler. Ve Antep savaşmayınca İngilizler baş karakoldan Antep'e girdiler. Gaziantep'teki, Antep'teki Ermeniler İngilizleri karşılayarak, güllerle karşılayarak orada bize <clears throat> silah verin dediler, cephane verin dediler, biz sizinle beraber savaşmak istiyoruz dediler. Tabii ki İngilizler pek savaştan yana değildi ama buna rağmen İngilizler elini kolunu sallayarak Gaziantep'e girince semt karakolları oluşturdular. Karakolların üzerlerine otomatik makinalı tüfek kurdular. Sokaklara devriye nöbetleri koydular. Tamamen <clears throat> Antep'i teslim aldıktan sonra Ermenilerin de tazikiyle 3 günlük sokağa çıkma yasağı koydular. Ve sokağa çıkma yasağında Ermenilerin yardımıyla silah araması yaptılar evlerde. Sanki eliyle koymuş gibi. Yani o zaman Türklerin <clears throat> nüfusu 25-30 bindi Gaziantep, Antep'te. 14 kamyon silah toplandı 3 gün içerisinde. Yani şu anda Antep'in nüfusu 1,5 milyon, şehir merkezi 2 milyon çıkabilir. 14 kamyon silah bugün dahi toplansa bayağı ses getirir. Yani hatırı sayılır. Demek ki aslında biz Antepli'yi savaşa hazır görüyorduk. Yani 14 kamyon silahla beraber İngiliz'e karşı savaşa hazırdı. Ve <clears throat> neticede dedemiz Molla Mehmet Karayılan kendisi Pazarcık'ın köyünden gelerek 13 kişiyle beraber İngilizlere karşı vur kaç taktiğiyle İngilizlere taciz ateşinde bulunuyordu. Onların karargahlarını bombalayıp tekrar çekiliyorlardı. Bu bilgi kayıtlarda yoktur aslında. Karayılan'ın İngilizlerle savaştı. Karayılan Fransızlarla savaştı ama İngilizlerle savaştığına dair <clears throat> kayıtlarda bilgi yok. Ama biz aile içindeki bazı sırlara vakıf olunca bu bilgiyi de size bu şekilde aktarmış olduk. Fransızlar bu arada bir yıl İngilizler kaldı. 29 Ekim 1919'da Fransızlar Gaziantep'e geldi. Antlaşmaya göre İngilizler Antep'i Fransızlara devretmesi gerekiyordu. İngilizler <clears throat> bu arada Bir tören şeklinde tuttular, Antep'i Fransızlara devrettiler. Ama devrederken toplamış olduğu 14 kamyon silahları, süngülerini tamamen almışlardı. Evinde mutfağında bıçağı olmayan, silahı olmayan bir Antep teslim ettiler Fransızlara. O nedenle Fransızlara karşı Antepliler Nisan ayına kadar savaşamadılar. Çünkü silah yoktu, cephane yoktu, imkan yoktu. Bu şekilde Ermeniler bu arada Fransızları güllerle karşıladılar baş karakolda. Yine bize silah verin dediler. Biz sizinle beraber Anteplilerle savaşalım dediler. Orada Fransız komutan baş karakoldaki Türk bayrağını indirdi. İndirir indirmez o zaman bir infial oldu halk arasında. Halk ayaklanmaya başladı. Fransız komutan korktu. Aman girer girmez bir ayaklanma olmasın, hemen bir savaşa girmeyelim diye tekrar bu bayrağı Fransız komutan yerine astırdı ve halkın tepkisi azalmış oldu yani. Bu bayrak indirme hadisesinden sonra <clears throat> hava gerginleşmiş oldu ve Antep'te ve Ermeniler Fransızlardan aldıkları kıyafetlerle, askeri kıyafetler ve silahlarla beraber 1500 kişilik bir Ermeni alayı kurdular. Ve bu arada evlerde kocası askerde seferberlikte olan evlere girerek genç kızlara, gelinlere tecavüz ediyorlardı Ermeniler. O dönemde artık taraf belli olmuştu. Yani Ermeniler şehrin bir tarafını, Türkler bir tarafını işgal ettiler. Çünkü bu tecavüzlerin önüne geçmek için ikamet değişikliği yapması gerekiyordu Türk ailelerin yani. Ermeni tarafına, Türk tarafına geçtiler. Daha önce komşu olarak yaşıyorlardı. Bir sorun yoktu. Tabii ki Hıncak ve Taşnak örgütleri yine şimdiki PKK gibi doğudan geldiler. Gaziantep'e geldiler. <clears throat> Antep'in yerli Ermenilerini savaşmaya zorladılar. Antep'in yerli yaşlı Ermenileri biz bundan sonra <clears throat> bir yola gidemeyiz, bir tehcire gelemeyiz, yapmayın, etmeyin, biz savaşmak istemiyoruz komşularımızla dedikleri halde orada doğudan gelen Hıncak ve Taşnak örgütleri yerli Ermenileri zorladılar. Dediler ki siz bugün <clears throat> komşunuzun evinin çatısını yakmazsanız biz gelir sizin evinizi yakarız dediler. Yerli Ermenileri tehdit ettiler.
Ve yerli Ermeniler de sadece komşularına yapacak olan iyilik şuydu: komşu bugün evde bulunmayın, biz sizin evinizi yakmak zorundayız diye o şekilde evlerin, komşuların evlerinin çatılarını yaktılar yani. <clears throat> Evet, bu arada Şahin Bey esaretten geliyor. Yemen'de bir yıllık bir esaret var. Sonra İstanbul'a gelir gemiyle, İstanbul'da serbest bırakır esir değişiminden dolayı. Şahin Bey asıl adı Mehmet Said'tir. Şahin Bey kod adı. Yani Gaziantep'te gelen kahramanların, savaşan komutanların, kahramanların çoğu kendi asıl adlarının dışında birer kod isim kullanmışlar. Bunun nedeni nedir? Fransızlar işbirlikçilerle beraber <clears throat> bunların ikamet kaldıkları yerleri akşam gece tespit edip öldürttürmek istiyorlardı. Bu nedenle kod adı kullandılar yani. Ve Şahin Bey de Mehmet Said Bey'in kod adıdır yani. Esaretten gelir, İstanbul'da Osmanlı Genelkurmay'ına başvurur, Cemal Paşa'ya. Orada görev alır Şahin Bey. Bu görev sırasında Şahin Bey Nizip Askerlik Şubesi'ne teğmen olarak tayini çıkmıştır. Hem ailesini görmesi için, çünkü yıllarca ailesini görmemişti. Bu arada Şahin Bey ANTEP'İN işgal altında olduğunu öğrenmişti. İstanbul'da, Sivas'ta bulunan Mustafa Kemal'e uğrayıp oradan fikir aldı Mustafa Kemal'dan, talimat aldı daha doğrusu. Dedi ki Mustafa Kemal kendisine, sen gidip Nizip Askerlik Şubesi'nde iki komutanlı bir askerlik şubesinde Fransız komutanın emrinin altında görev yapsan ne olur, yapmasan ne olur? Hem onur kırıcı olur yani. En iyisi git Antep'te Kuvayi Milliye Teşkilatı'nı kur, Fransızlara karşı savaşmak daha onurlu bir davranıştır dedi. Ve Şahin Bey geldi Antep'e. Bu arada Kuvayi Milliye'ye katıldı, heyeti merkeziye gitti, başvurdu. Orada görev aldı. Kendisine Kilis yolu üzerinde Fransızlara karşı onların önünü kesip Antep'e sokmamak için görev verdiler. Kilis yolunu korumak için yani. Ve bir gece evinde yattı Şahin Bey. Oğlu Hayri'yi bir gece bir kere gördü, eşini de bir kere gördü. Ondan sonra çocuklarını göremeden cepheye koştu Şahin Bey. Bu arada Karayılan Doğu cephesinde savaşmış. Kazım Karabekir komutasında 8 yıl savaşmış. Bu 8 yıl içerisinde çok önemli başarılar göstermiş. Sağ ayağından yaralanmış, gazi olmuş. Ondan sonra terhis edilince köyüne gelmiş. Höcüklü köyünde, Pazarcık'taki Höcüklü köyüne gelmiş, bizim kendi köyümüze.
Orada Kılıç Ali Ankara'dan Mustafa Kemal tarafından gönderilir Antep'e. Fakat Antep işgal altında, Maraş işgal altında olduğu Pazarcık henüz işgal edilmediği için Kılıç Ali kendisi Pazarcık'a gider. Pazarcık'taki Paşa Yakup Hamdi Atmalı aşiretinin beyi ve Pazarcık kaymakamı onlardan destek alır. Pazarcık'ta Kuvayi Milliye Teşkilatı'nı kurar. Sonra Mustafa Kemal'den ve Kazım Karabekir'den iki mektup getirmiştir Karayılan'a. Paşa Yakup Hamdi'ye sorar Kılıç Ali, der ki burada Karayılan diye bir genç delikanlı varmış. Komutanlarından kendisine ben mektup getirdim diyor. O zaman Paşa Yakup Hamdi diyor ki amcamızın oğlu, akrabamız diyor. Çağırabilir miyiz? Çağırırız. Pazarcık şehir merkezine çağırırlar. Orada Kılıç Ali Karayılan'a Mustafa Kemal Atatürk'ün ve komutanı Kazım Karabekir'in mektuplarını takdim eder. O mektuplarda Karayılan'ın savaşa katılmasını istiyorlardı. Onun savaş tecrübesinden faydalanarak savaşa katılmasını istiyorlardı. Ve mektubu alıp köye giden Karayılan sevinerek hemen hazırlığa başladı. Köyde 82 kişiyi donattı. 1600 baş koyununu sattı. Onları paraya çevirdi ve 82 tane akrabasını giyindirdi, kuşandırdı. Annesi dedi ki yavrum, evladım dedi, sen bu kadar malı mülkü bırakıp nereye gidiyorsun dedi Karayılan'a. Karayılan anne anne dedi, doğuda Ermenilerin, Rusların yaptıklarını bir yaşasaydın, bir görseydin sen de durmaz giderdin. Aynı zamanda <clears throat> benim komutanlarım bana mektup göndermişler. Ben Karayılan korktu kaçtı dedirtmem dedi. Karayılan bu arada bir istihbarat almıştı. Halep'ten Kilis'e, Kilis'ten Başkarakol'dan, Karabıyıklı'dan Maraş'a kuvvetli bir Fransız kuvvetinin gideceğini öğrenmişti, istihbarat almıştı. Karayılan henüz Antep Karayılan'ı tanımıyordu. Kendi kafasında bir karar aldı. O Devret Deresi'nde, yani Karabıyıklı cephesinde, Karabıyıklı Deresi'nde mutlaka Fransızların önünü kesmesi lazımdı. Eğer bu kuvvet Maraş'a giderse Maraş <clears throat> işgal altında kurtulamayacaktı yani. Dolayısıyla 82 akrabasıyla beraber diğer Türkmen köylerde de destek alarak Karayılan Onları da silahlandırarak yol üzerindeki köylerden yardım istedi. Onlar da kimi kazma, kimi palta, kimi kürek, kimisi ağacın bir değneğin ucuna çivi çakarak yola çıktılar. Evet, bu dersimiz inşallah buraya kadar. Bundan sonraki anlatacağımız bölüm bir sonraki derste devam edeceğiz arkadaşlar sizinle beraber.